Kardeşim Mesut Güner'iyim ben, etrafını sırada polis. Polis aç yolu. Tamamdır. Kolaydı.
Lan uçma.
Haydi güzel.
Nereye gidiyorsun?
Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar ekrana ve başta görmüş olduğunuz gibi bugün Hermes, doğru deme, Hermes Max deme, doğru söylüyorum. Aynen Hermes Max alıp fullledim ama bir sıkıntımız var arkadaşlar. Videoyu çekmeyi unuttum. Hermes Max aldım, o kadar para verdim gitti ya. Güzelim paralar gitti.
Aga be.
<laughs> Bugün yanımda mister Yanık var. Kankam hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk kardeşim. Evet.
Nasılsın kankam, iyi misin?
Vallahi ne yapalım, bildiğin gibi takılıyoruz. Sen nasılsın?
Aa, iyi aga, biz de işte Hermes Max'i fullemeye çalışacağız ki fulleyemeyeceğiz büyük ihtimalle.
Hadi bakalım olduğu kadar.
<laughs> biraz, biraz üzgünüm ya. Ama olsun arkadaşlar. Siz yine like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada mister Yanık'la çok güzel bir video çektik. İzlemek istiyorsanız hemen şuradan çıkan kartlar bölümünden izlemeyi unutmayalım ve gidip lütfen bir abone olup like butonuna bir yapıştırın kankalarım lütfen.
Arkadaşlar efsane bir video oldu. Kesinlikle uçun. Yani böyle bir şey olamaz. Mükemmel bir şekilde videolar çekiyoruz sizlere. Bunun için bir desteğinizi yani arkadaşlar bir abone ol. Bir abone ol.
<laughs> Hala abone oluyorlar ya, ben ağlayacağım oğlum.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Hermes Max'i aldım ama tabii ki de ekran kartına ekran kartına ekran kaydını açmayı unutmuşuz. O yüzden hızlı bir şekilde sizlere bunu yükselteceğim. Haydi bakalım, şansımız iyi gitsin. Bu arada on dokuz bin param var. Yükseltebilecek miyiz bilmiyorum. Şöyle artı yedi yaptım ama artı sekiz olmuyor. Ya beni delirtecek mi ya? Vallahi beni delirtecek ya.
Oğlum ben, ben şuna bir güç puanı spamlayabilsem keşke ya. Aga böyle bir şey olamaz.
Keş. Keşke ya. Brawl Stars şunu getir ya Rabbi. Amin amin getir ya şunu. Bak her özelliği getirdim. Bir istediğimizi getirmedik. Dükkandan ücretsiz kutumuz var.
Vallahi.
Onu açacağım. İnşallah. Bir, bir o karakter çıkar. Ya niye karakter vermiyorsun oğlum ya? Karakter vereydin. Ya abi ben ne yapayım sekiz bitin güç puanını ya. Ya neyse hadi hızlı bir şekilde oyunumuza girelim, maçımıza başlayalım. Birinci olalım artık ya. Bu arada Edgar'ımız tabii ki de yedi yüz kupalarda arkadaşlar, çok bayağı kupada.
Edgar yedi yüz kupa fakat inşallah dayak yemeyiz, amin.
Arkadaşlar içimizden geçecekler, haberiniz olsun. Ben hissettim yani, biz öldük ya, kesin öldük biz. Bitti yani.
Vallahi dayak yiyebiliriz. yedi yüz kupalarla savaşacağız şu anda.
<laughs> Aynen öyle. Ben iki yüz kupa, ben garibanım arkadaşlar.
Allah'ım ölmeyeyim, amin.
Ben garibanım ya. Ben garibanım. Gerçekten garibanım. Selamun aleyküm gençler. Selamun aleyküm. Allah Dynamite'cim bebeğim.
Hayır ille.
Dynamite'ım Allah bir saniye Dynamite. Arkadaşlar gözünüz biraz bozulmuş olabilir. Onun için kusura bakmayın. Biraz kolsuzluk yaşamış olabilirim. Oğlum bu karakter küçükmüş lan. Normal Max değil bu arkadaşlar. Çakma Max bu. Ben halledeceğim.
Aynen.
Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Şimdi oğlum çalıya pusmayın.
Oğlum.
Çalıya pusmayın abi. Lütfen çalıya falan pusmayın. Tamam Dynamite.
Oğlum. Lan.
Dynamite.
Dynamite bana.
Dynamite. Allah.
Oğlum Dynamite.
Allah. Allah. Dur korkuyorum.
Dynamite buraya gel, dayak yiyeceksin.
Gel buraya gel gel.
Dynamite.
Tamam etrafını soralım.
Dynamite. Buraya gel, dayak yiyeceksin.
Gel buraya gel gel.
Dynamite.
Tamam etrafını soralım.
Dynamite.
Helalsin be, helalsin be. Vallahi helalsin.
Koltuğu almamız lazım.
Kort, kort bebeğim, aşkım, sevgilim.
Önce şu açılıyorsun.
Kortu kestim, mükemmel, mükemmel, mükemmel. Tamam en azından kupa düşmeyeceğiz ya. Yani ben kupa düşmeyeceğim. Sen düşersin.
Yapıyoruz bu işi ya işte.
Ya yaparız bu sporu ya arkadaşlar. Yapabiliyoruz artık bu sporu. Haydi bakalım. Selamun aleyküm Rikacım.
Dur önce şu Nani takımını oynayalım kanka.
Kostümün güzelmiş.
Bu biraz noob Gibi.
Nanecim. Nanicim selamünaleyküm.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah bismillahirrahmanirrahim. Kankacım, sevgilim, canım gel buraya. Nereye?
Sen oradan ben buradan.
Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun oğlum orada? Ne Oo.
Oğlum.
No. Allah, internetim gidiyor, internetim gidiyor, internetim gitme, gitme, gitme.
<laughs>
Ha, tamam düzeldi.
Tamam tamam internet güzel.
Tamamdır. Tamam, bu arada dokuz yüklüyüz ha, yargı ki. Kankam ben senin, gel kankam uçalım, gel kankam uçalım buradan.
Bunlara dayak atacağım, izle.
Selamun aleyküm.
Biz bu işi yapacağız. Biz bu işi
Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Öl lan, öl lan, sen de o, sen de o, helalsin.
Kardeşim sen ölüyorsun.
E, kardeşim Mesut Güner'iyim ben, etrafımı sıraladı polis. Polis aç yolu. Tamamdır, kolaydı.
Lan uçma.
Haydi güzel.
Nereye gidiyorsun? Ya bu işi yapıyoruz.
Güzel kankam, harbi bu sporu yapıyoruz biz ya. Artı dokuz kupamızı cebimize indirdik.
Yapıyoruz ya.
Mükemmel.
Mis.
Hadi devam kankam, devam ke, devam ke, pompa ke.
Hadi bakalım.
Az önceki maç biraz kolaydı ya. Sanki yedi yüz kupalar.
Yani biraz bu işte bu işi yapıyoruz o yüzden. Bir şeyler.
Arkadaşlar yedi yüz kupa harbi cırtmış ya. Ben bir şey zannettim ya. Herkese kafa tutuyoruz arkadaşlar. Gelin lan, hayırdır lan. Hermes Max aldım oğlum ben, paraya bayıldım. Param bitti, fakirleştim. Allah, Piper, Pipet. Namı diğer Pipet arkadaşlar.
Orada Piper'ın hani var, dikkat et aşağıda.
Aynen kankam, orası çok sıkıntılı ya. Vallahi bunlar bizi bu ara bizi harbi bizi var ya tavuk döner yapar bunlar bizi.
Orası sakat ya.
Tavuk döner yapar. Oha oğlum sakin ol lan. Tamam, en iyi oynayan sensin lan. Tamam, en iyi oynayan sensin biz.
Dur ben onları sıkıştırayım ya.
Bir sakin ol, sakin ol. Bu arada Shelly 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 kesin abi. Tamam, Shelly bir. Beyler o yükler benim, beyler o yükler benim. Hop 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 hop. Hop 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 hoppa güzel, hoppa güzel. Search'üm ama onlar benim kilim. Onlar benim yüküm.
Allah aga aga aga.
<gasps> Oha! Onlar benim yüküm. Oha! Aga ayıp ayıp.
Oğlum o da neymiş lan öyle?
Harbi tanrı getirmişler oyuna.
Dur dur.
Tanrı getirmişler.
Bak şimdi bak bak.
Böyle bir şey olamaz. Sen de kankam oralar. Sen de kankam oralar.
Bu abi uçmak istiyorum ama öleceğim diye biraz risk verdim. Oğlum.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Tamam güzel.
Ayağını yerden keseceğim senin. Search'üm bebeğim bir saniye. Sen benim yüklerimi çaldın oğlum. Sen hırsızsın oğlum. Sen hırsızsın. Max beni bir sal. <gasps> Allah'ım yarabbim.
Onun ağzına vuruyor.
Beni bir salın, beni bir sal.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Aga aga aga.
Aga aga.
Aga.
Aga bu böyle bir şey olamaz.
Bir saattir biz bu oyunu oynuyoruz. Bir saattir biz bu oyun modunu oynuyoruz ve hala kimse ölmemiş. Biz beşinci mi olduk? Bravo bize. O kadar adam öldürdük. Ve biz hala beşinci olmuşuz.
Rezillik ya.
Güzel. Devam devam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Birinci olduk en azından. Bir şey olmadı yani. Aldığımız kupayı geri verdik. Güzel.
Aynen.
Güzel takas arkadaşlar. Güzel takas yani.
Şimdi yeni baş.
Aynen öyle. İnşallah birinci olacağız. Oğlum onun yeni neydi lan? Onun en çok tilt, tilt oldum, beni deli o. İnşallah internete gider lan. Vallahi inşallah. Tam böyle istediği kupayı çıkarken internete gitsin. <laughs> Çok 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 <laughs> çok güzel bir <laughs> olursa.
Abi. <laughs>
<laughs> Bebeğim bir saniye.
Bismillah. Oğlum hiper ne yapıyorsun?
Of.
Oğlum az daha dayak yiyordum.
Beyler bayanlar sakin olun, sakin olun lütfen. Kardeşiz ya biz, kardeşiz arkadaşlar. Kardeşiz biz. Biz bir sakin olun. Bir sakin olun. Halledeceğiz hep beraber. Oh, bak bro, bak ayıp ediyorsun kankam. Bak harbi ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun. Şimdi pipetçim. Pipet. Buraya gel. O Jesse dikkat kankam. Bu Jesse var ya, Jesse.
Oğlum onlar o takım sakat gibi ya. Biraz onlara uzak duralım.
Arkadaşlar zenginlere denk geldik herhalde. Bu ne lan, herkese kostüm var.
Allah'ım.
<laughs>
Oğlum bu ne? O, o neymiş lan öyle? Ha, tamam.
Oğlum çok fazla hasar veriyor lan bu çakallar. Oğlum bir bırak, tamam tamam, en iyi oynayan sizsiniz, tamam sakin olun. Hiçbir adam öldürmediniz lan. Sakin. Sakin olun.
Kankam onların üstüne uçarsan var ya harika mükemmel şeyler olur.
Vallahi onların kafasına uçacağım da şu hiperde aksesuar var mı acaba?
Oha! Abi bu ne? Büyük ihtimalle vardır ya. Abi çok sıkıntılı şuralar. Şuralar bebeğim bir saniye.
Allah'ım. Allah'ım.
Allah'ım Allah iyi dojladık ha. Vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm. Tamam uçacaksın uçacaksın. Tamam.
Kanka sen de.
Ben de o güzel o güzel güzel.
Ya abi bu şaka mısın?
Öl artık lan. Öl öl öl. Mükemmel. Mükemmel.
Ağlama.
Harbi mükemmel. beş yüklüyüz. Güzel. Şurada hemen canlarımızı dolduralım. Gel buraya. Gel buraya. Sen ayırır, sen ayırır, sen ayırır, sen ayırır. Ölmen lazım. Senin ölmen şartın. Ölme. Öl, öl lan artık. Lan öl. Ah öldü.
Hop.
Güzel. Tamam.
Oğlum diyor.
Aldın onu. Ay gel sana.
Dikkat etmedi.
Ay lan lan öl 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 oğlum ölsene lan. Lan oğlum öl.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim. Hadi.
Oha kolsuz. Kolsuzum arkadaşlar, kusura bakmayın. Öl lan. Oha, hele şükür güzel.
Lan diyorsun.
Güzel. Devam ke, devam ke, devam ke. Güzel. Artı dokuz. Hadi bir maç daha gider. Gel kesin bir maç daha gider.
Hadi bakalım.
Güzel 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 oynuyoruz çünkü. Harika. İlk maçımızı biz kazanmıştık. Sonra gittik kupayı geri verdik Brawl Stars'a. İnşallah bir daha öyle bir şey olmaz. Olursa harbi büyük sıçtık. Gerçekten büyük sıçtık.
Şimdi birinci olacağız, iyi izle.
Aynen inşallah birinci olacağız. Çünkü o kadar para bayıldım. Lütfen Brawl Stars bize bir torpil geç.
<laughs> Oğlum ortaya gitmek.
Harbi bize bir torpil geçmen lazım şimdi.
Allah bismillah. Oradan kaç.
Allah kankam ortaya gitmek is ortaya gitmek gerçekten yürek istiyor. Biz onu anladık. O yüzden biz yürek yemediğimiz için biz ciğer yedik. Biz ciğer yedik.
Aynen.
<laughs> Espriye bak. Sıkıntı yok, hallederiz. Crow var.
Kanka beni şişliyor bunlar.
Kankam şişlemeyin, şişlemeyin oğlum.
Kaçtım kaçtım ben kaçtım tamam kaçtım.
Şişlemeyin oğlum. Tamam. Oo Crow'cum bebeğim. Oho Crow tek ikilisi. Ha psikopatsınız oğlum siz. Oğlum siz oyunu bilmiyorsunuz. Biz daha iyi biliyoruz. Sakin olun, sakin olun. Tamam mı? Hop bak, hop babacım. Sakin ol babacım. Babacım sakin ol. Kaçmıyoruz bir yere. Sakin ol. Plana güven. Oo bu arada beş yüklü Leon. Oğlum kaç tane Crow var lan oyunda? Her bütün Crow'lar skinli ya.
Şu tikli takımı sıkıştıralım.
Aynen kankam aman aman tik bebeğim. Allah kahretmeye. <gasps> Agam sıçtık. Agam harbi sıçtık. Agam agam.
Aga şöyle kaçabiliyor muyum ben?
Kaç kaçabilirsin.
Allah'ım ölmeyeyim artık.
Aga yapma olsun.
Aga.
Ya biz niye böyleyiz ya?
Ya.
Ya biz niye böyleyiz ya? Kupa alıyoruz, kupa veriyoruz. Mükemmel ya.
Bu nedir ya?
<laughs> Kankam yedi yüz kupada eksi kaç yiyorsun sen?
Eksi dokuz kanka.
Oo kankam hayırlı uğurlu olsun. Çıktın kaç kupa alabilirdin daha doğrusu kupa?
Eksi ikideyiz şu an totalde.
<laughs> Eksi iki de güzel.
Neyse olur.
Bu arada tam yüz doksan altıda kalmış, beni delirtecek, haberiniz olsun. Bir maç daha akar ya. Bir maç daha akar. Hadi devam edelim.
Hadi bakalım o zaman.
Ya yüz doksan altıda kalmış. yüz doksan iki yüz olsaydı şey atlayacak da o. Brawl Stars beni deli ediyor arkadaşlar.
He. Hadi bakalım. Sen aşağıya, ben üsttekini atlarım.
<clears throat> Tamam tamam.
Öyle.
Demek ki arkadaşlar bu oyunu ben çözdüm anlaşılan. Şimdi şöyle ilk maçımızı biz kazandık. İkinci maçı kaybettik. Üçüncü maçı kazandık. Dördüncü maçı kaybettik. Beşinci maçı kazanıyoruz. Altıncı maçı kaybediyoruz. <laughs> Böyle bir şey arkadaşlar. Ve inanın biz de bilmiyoruz.
Allah'ım.
Allah'ım sakin ol. Tamam Colt en iyi oyuncu sensin kankam.
Dikkat. Oğlum o neymiş lan öyle?
Aman aman.
O neymiş lan öyle?
Oha! Kankam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aga ölme. Aga aman aman aman. Aman oğlum bir sakin olun lan.
Hayır.
Bir sakin olun lan.
Oğlum bu nedir ya?
Bir sakin olun. Dur kankam. Tamam yükleri ben alacağım. Alacağız yükleri.
Al onları al.
Tamam alayım. Selam. Aga ben ona dalarsam o bana tek atar falan. Bir koyar ölürüm.
Gömer vallahi.
Paramparça olurum.
Yani adam zaten hile gibi bir hero. Oğlum beni delirtme. Bak vururum ağzına ağzına vururum. Bu arada birileri var şuralarda. Şurada biri var. Ay bu ne ya? Bütün bir oğlum bizim oynadığımız maçlarda neden herkes zengin?
Kaç. Kaç. Oğlum.
Agam bas topuk. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Kaç. Vallahi kaç. Aha kankam Emz'in canı çok azar ya. Emzik'in canı çok az. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Bir saniye, bir saniye. Hadi hadi hadi. Yiyin abi birbirinizi.
Oğlum o takım bir erisin ya.
Yiyin arkadaşlar. Arkadaşlar kupa kasmak istiyorsanız yapmanız gerekenler çok kolay.
O.
Tabii ki de yatıyorsunuz aşağı.
O.
Of, çok iyi demeçler veriyoruz. Çok az da canım kaldı. Yatıyorsunuz arkadaşlar çalıya. Hop bitti gitti bu kadar. Başka bir şey yok. İstediğiniz kankam vallahi kaç.
Oğlum bunlar bizi patates eder, kaç.
Şurada da Lu var. Oğlum oyundaki herkeste çok güzel hero skinler var ha. Zenginiz yani, anladınız.
Vallahi biz fakir gibi geziyoruz oğlum, bu ne lan?
Yani.
Gerçi sen zenginsin de ben fakirim şu an.
Ya olsun be kankam. Olsun olsun, sıkıntı yok. Oğlum bir saniye.
Allah'ım Allah'ım sen bana yardım et.
Allah. Adam yol açtı ya. Adam. Oha tamam kankam sen orada öldün galiba. Kankam kurtaramam, kurtarsam ben öleceğim. <laughs> Çat, şu an çalaya yattım.
Bismillah. Allah, beni bir salın.
Şu an, şu an çalaya yattım.
Abi beni bir salın.
Şu an çalaya yattım. Oğlum ya, ya niye geliyorsun ya? Yanıma niye geliyorsun? Yanıma niye geliyorsun? Yanıma niye geliyorsun sen? Ağlayacağım arkadaşlar. Ağlayacağım ya. Yanıma niye geliyorsun ya? Bak koskoca oyunda cebime gelmeyi nasıl beceriyorsun sen be kankam? Gerçekten ağlamak istiyorum. Bari büyük kutuda güzel bir şey var. Oranımıza bakmak istiyorum hemen. Bir orana bakacağım. Bir orana bakacağım. Bakıyorum oranımıza. Aksesuar gelecek. Puh, Allah seni kahretsin. Bir de destansı da çıkar. Devam et, karakter çıksın yeter. Hemen açıyorum arkadaşlar. Bu, bu arada abone olan like at herkese gelsin. Haberiniz olsun. Açtım. Ulan pu doksan üç ne lan? Ulan Allah sizi kahretmeye lan. doksan üç ne lan? Ulan pu Allah sizi kahretmeye. Bir de Daryl'a güç puanı verdim. Bari Max'e vereydin. Bu Allah seni kahretmeye. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. mister Yanık'ın kanalına da abone olmayı unutmayalım. Eğer abone olmazsanız, ikimizin kanalına abone olmazsanız nerenizi aynen keseceğiz arkadaşlar.
Evinize roket atarız.
Anladınız siz, hemen hızlı bir şekilde abone ol, like at, yoksa evinize geliriz valla. Roket atarı alırız, geliriz evinize. Zorla abone oluruz arkadaşlar. Gerçekten hızlı bir şekilde. Zorla istemiyorsanız hemen abone ol, like at, bittik ya. Başka bir şey istemiyoruz. Gerçekten abone ol, çık git. Allah Allah. Bu kadar.
Aynen öyle.
Yani kankam, söylemek istediğim bir şey var mı bebeğim?
Vallahi kanka teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için videona.
Ben teşekkür ederim kankam videoma konuk olduğun için.
Ee, ne demek? Şey, şey söylemek istiyorum arkadaşlara. Arkadaşlar bakın. Abone olmanızı niye istiyoruz? Hani ille ücretli olunca mı abone olacaksınız? Yani biz sizden bunu istemiyoruz ki.
Yani.
Biz beleşken, hani beleşle beleş. Oraya dokunuyorsun beleş.
Yani.
Para vermiyorsun, bir şey vermiyorsun. O yüzden arkadaşlar bu fırsatı kaçırmayın. Şu an için ücretsizken abone olun. Evet.
Ya- Yani arkadaşlar illa beş lira verip bize mi abone olmak istiyorsunuz? Tamam, o da olabilir.
Yani o da olur da yani siz siz yani.
Sıkıntı yok. Siz bilirsiniz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Oğlum nasıl bir... Neyse evet.
Çocukları tehdit ettik açık açık. <laughs> Tamam, ben diyecekler ki oğlum. Tamam abi, istediğiniz abone olsun ya. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.